Hayır efendim, bunları konuşamazsın diyorlar. Bunları konuşmayacaksın. Güzel şeyler anlatacaksın. Havalimanı yapıyoruz, köprü yaptık. Elhamdülillah milli gelirimizi yükselttik. Anneannelere maaş veriyoruz, dullara maaş veriyoruz, sosyal yardım yapıyoruz. Çalışmayanlara 6 ay maaş veriyoruz. E tamam, bunları yapıyorsunuz, biz de biliyoruz bunları yaptığınızı. İnkar etmiyoruz ki bunları. 10 senedir diyoruz ki sosyal anlamda Türkiye'nin başına gelmiş en güzel şey AK Parti'dir. 10 senedir bunu söylüyoruz. Sosyal anlamda, gelişmişlik anlamında, ekonomik anlamda Türkiye'nin başına gelmiş en güzel şey AK Parti'dir. Bunu da söylüyoruz. Ama bununla beraber din yönünden Türkiye'nin başına gelmiş en kötü şey de AK Parti'dir. Zulüm yönünden Türkiye'nin başına gelmiş en kötü şey de AK Parti'dir. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin adalet kısmı yok, kalkınma kısmı doğrudur. Yani adamlar yanlış anlamışlar isimlerini. İsmi koyarken güzel bir isim koymuşlar. Demişler ki Adalet ve Kalkınma Partisi olsun. Fakat zamanla adaleti unutmuşlar. Akıllarında son söyledikleri kalmış. Kalkınıyoruz, habire kalkınıyoruz. Gerçekten kalkınıyoruz. Ekonomik seviyemiz ilerliyor, refahımız ilerliyor, orta seviyemiz üst sınıf oldu, alt sınıf orta sınıf oldu. Eyvallah, kimse bunları inkar etmiyor. Eskiden hasta olduğunda hastaneye gitmiyordun. Çünkü şifası muhtemel bir hastalıkla gidip ölümcül bir hastalıkla çıkıyordun. E şimdi hastaneye gidiyorsun, elhamdülillah çıkmak istemiyorsun hastaneden dışarıya. Çok güzel. Yolda giderken duble yollar yapmışlar, 6 şeritli, 5 şeritli. Eyvallah, Allah size hidayet etsin. Lakin biraz da adaleti hatırlayın, adaleti. Biraz da adaleti hatırlayın. Az bir şey olsun adaleti hatırlayın. Biz devletin şeriat devleti olmasını isteriz. Ama devlet şeriat devleti olmayacaksa biz içinde yaşadığımız devletin adil bir devlet olmasını isteriz. Allah'ın indirdikleriyle hükmetmeyen bir devlet %100 adalet olamaz. Çünkü şirk en büyük zulümdür. Lakin görece de olsa Rumlar gibi, Habeşiler gibi görece de olsa Müslümanlara karşı adil olabilir. Gelmek istediğim yer burası değil aslında. Bunca olay oluyor. Bunca sıkıntı yaşanıyor. Susan insanlar niye susuyorlar kardeşim? Bir düşün bakalım. Bu kadar cemaat var. Bu kadar kanaat önderi var. Bu kadar köşe yazarı var. Bunlar benim gördüğümü görmüyorlar mı? Veya bu fesadı gören hocaların gördüğünü görmüyorlar mı bunlar? Görüyorlar. Peki niye susuyorlar kardeşim? Çünkü dünya hayatı onları aldatıyor. Elde ettikleri bazı kazanımlar var. Bu kazanımları kaybetmek istemiyorlar. Yönetici olanlar yalan söylüyor, onlar da onların yalanlarını tasdik ediyorlar. Yönetici olanlar zulmediyor, onlar da onların yapmış olduğu zulme ortaklık ediyorlar. Ama Allah Resulü diyor ki, Böylesi yöneticileri doğrulayan ve onların zulümlerinde onlara yardım edenler, onlar benden değildir, ben de onlardan değilim. Vallahi o vakıf binalarınız kıyamet gününde size fayda vermeyecek. Allah'a yemin olsun ki ayda bir şehrin bütçesi kadar para topladığınız o dernekleriniz kıyamet gününde size fayda vermeyecek. Allah Resulü size ben senden beriyim dediği zaman keşke dünyada ekmek soğan yeseydim de zalimlerin zulümlerinde onlara yardım etmeseydim, onların yalanlarında onları doğrulamasaydım. Yönetici çıkıyor falanca adam teröristtir diyor. Hepsi beraber sanki vazifeleri şakşakçılıkmış gibi evet evet falanca teröristtir diyorlar. Yahu arkadaşım sen noter misin? Sen yöneticilerin her söylediğini tasdik etmek zorunda olan soytarı mısın? Sen ilim adamısın da, sen kanaat önderisin da, sen okumuşsun, yüz binlerce insan senin ağzına bakıyor. Senin yazdığın yazıları on binlerce insan okuyor. Senin vazifen hakkın taraftarı olmak, insanlara hakkı ulaştırmak, insanlara hakkı anlatmaktır. Bunca zulüm oluyor ama insanlar sırf dünyevi kazanımlarını kaybetmemek için aman yerimiz kapanmasın, aman gözaltına alınmayalım, aman mallarımıza tedbir konmasın, aman işte hocalarımız televizyonlara çıkıp terörist damgası yemesin. Bunlar hepsi dünyevi kazanımlardır. İşte o insanın gözünü büyüleyen, insanın kalbini büyüleyen dünya süsü var ya, işte onlar bunlardır. Sırf bunlar olmasın diye insanlar bu zulümlere sükut ediyorlar. Ve zulüm her geçen gün bir başkasını içerisine alıyor. Yani düne kadar susan biri bugün zulüm halkasının içerisine girdiği zaman bağırmaya başlıyor. E dün neredeydin arkadaş? Bu adamlar bunca kötülük yaparken neredeydin? En büyük kötülük olan Allah'ın şeriatını iptal ettikleri gün neredeydin? En büyük zulüm olan yeryüzünde şirki yaydıkları gün neredeydin? İşin ucu sana dokunmaya başladı mı sesin çıkmaya başlıyor. Böyle olmaz kardeşlerim. İşte dünya hayatının ne kadar aldatıcı olduğunu anlamak istiyorsanız kendinize koca koca alimler, koca koca kanaat önderleri, koca koca etrafında etbaı olan insanlar sırf dünyanın süsüne aldandıkları için hakkı, hakikati gün gibi görüyorlar ama hakkı, hakikati söylemekten imtina ediyorlar. Onun için belki de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hadisin başında siyasi bir bozulmaya işaret etti. Hadisin sonunda da bunları bırakın, bunlarla uğraşmayın. Allah'ın katında size fayda verecek salih amelleri hayatınızda çoğaltın dedi sallallahu aleyhi ve sellem.